Aydın Kuzey Kültür Kafkas Derneği şehit ve gaziler için aşure hayrı düzenledi. Efeler ilçesi Şevketiye Mahallesi'nde düzenlenen aşure hayrında yaklaşık 2000 kişiye aşure dağıtıldı. Etkinliğe Efeler Belediye Başkanı Mesut Özakcan, AK Parti MKYK üyesi Aydın Milletvekili adayı Mehmet Erdem, İl Emniyet Müdürü Halis Böğürcü, MHP Aydın Milletvekili adayları Mehmet Beli Azbazlar, Hilmi Bolatoğlu, CHP Efeler İlçe Başkanı Bayram İnci, sivil toplum örgütleri temsilcileri, Şevketiye Mahalle sakinleri ve dernekleri katıldı. Aydın Kuzey Kültür Kafkas Derneği Başkanı Hayrettin Yalın, şehit ve gazileri minnet ve rahmetle andıklarını belirterek emeği geçenlere teşekkür etti.
Da emeği geçen arkadaşlarıma, köydeki gençlerime, Aydın'daki abilerime, kardeşlerimize, bürokrasilerimize, hepinize ayrı ayrı teşekkür eder. Allah'a emanet olun, saygılar sunarım hepinize. Konuşmak isteyen arkadaşımız da varsa buyursun konuşsun.
Efeler Belediye Başkanı Mesut Özakcan ise birlik ve beraberliğimiz için bu tür geleneklerin yaşatılması ve sürdürülmesinin büyük önem taşıdığını belirterek giderek katliamlara dönüşen terör olaylarının bir an önce sona ermesini temenni etti.
Çok değerli misafirler, günün anlam ve önemini sizler ve Sayın Bakanım çok güzel, veciz ifadelerle anlattınız. Gelenek ve kültürlerimizin ve birlik ve beraberliğimizin, kardeşliğimizin devamı açısından bunların sürdürülmesi, yaşatılması ve devamının sağlanması toplum için, ülkemiz için, hepimiz için az önce Sayın Bakanımın söylediği gibi büyük önem taşıyor. Dünyanın en güzel coğrafyasında yaşıyoruz biz. Birbirimizin kıymetini bilerek, bu coğrafyanın kıymetini bilerek, bu cumhuriyeti, bu devleti ulusça hep birlikte nasıl kurmuşsak, bugüne kadar geldiğimiz noktada demokrasimizi de geliştirerek ve gelişen bu demokrasiyle cumhuriyetimizi taçlandırarak gelecek nesillerimize çok güzel bir Şevketiye köyü, çok güzel bir Aydın ili, çok güzel bir Türkiye bırakabiliriz. Terör olayları giderek katliama dönüştü. Ulusça hepimizin yüreğini yakan bu acıların bir daha yaşanmamasını diliyorum. Ve şehitlerimize, sivil yurttaşlarımıza, kaybettiklerimiz sivil yurttaşlarımıza Allah'tan rahmet diliyorum. Yakınlarına, emniyet teşkilatımıza, silahlı kuvvetlerimize, tüm ulusumuza başsağlığı diliyorum.